Öznur Balkan, bin dokuz yüz doksan İzmir doğumluyum. Beden eğitimi öğretmeni olmayı dokuz yaşından beri istiyorum. Ege Üniversitesi Spor Yüksekokulu'ndan mezun oldum. İki ay sonra öğretmen olarak Sinop'un Türkeli ilçesine atandım. Daha sonra Kabalı Ortaokulu'na geldim. Sinop'a bağlı köy okulundayım. Kabalı çok dağınık köylerden oluşan, çok uzak köylerden oluşan taşıma merkezi bir okuluz. Üçten sonra hiçbir çocuk kalmıyor okulumuzda. Böyle olunca ister istemez öğle araları ve teneffüslerde antrenman ya da ekstra çalışmalar yapmak zorunda kaldık. Okulumda fark ettiğim şey atletizm. Gerçekten koşu anlamında çok iyilerdi. Bocce branşında ve kız futsal olarak kızlarda ayak içi olsun, top sürme olsun temel becerilerde güzel seviyedelerdi. Yaptığımız antrenmanlar sonucunda öğrencilerimizin gelişimi çok hızlı oldu. İstekleri çok fazlaydı. Çocuklar gerçekten spora aç şekilde gelmişlerdi. Okulumuz az nüfuslu olduğu için altmış tane kız öğrencimiz var. Futbol takımı çıkarma şansım yoktu. Çünkü o seviyede o kadar yeterli kızım yoktu. Öyle olduğu için okul sporlarında futsal müsabakalarına katıldık. Çünkü futsal müsabakası beş kişiyle oynanıyor ve bizim gibi küçük okullar için sayısı yeterliydi. Ve sonrasında Türkiye şampiyonluğumuz geldi. Yıldız Kızlar Türkiye Futsal Şampiyonu olduk. Köy okulu olarak, altmış nüfuslu bir okul olarak bu başarı gerçekten çok güzeldi. Yarışmalara gittiğimizde Sinop çok fazla duyulmamıştı bu konuda. Çünkü diğer illerin hepsinin kulüpleri var. Köklü kulüplerden oluşuyorlardı. Ama kızlarımın mücadelesi, yapmış olduğu işler bu süreci çok güzel, yani alnımızın akıyla geçtik diyebiliriz. Türkiye'de futsal ligi olmadığını biliyoruz. Böyle olması da bizim açıkçası kulüp kurmamıza neden oldu. Çünkü bu çocuklar lisede okul sporlarında futsal oynayabilir fakat liglerde yarışamayacak. Kendi soy ismimle Balkan Futbol Akademi şeklinde bir oluşum oluşturdum ve kızları en azından gidip gelirken benim kontrolüm altında olsunlar diye bu oluşumun içerisine aldım. Valilik olsun, gençlik sporu olsun, il temsilcimiz özellikle Caner hocamız var, A S K F başkanımız var, Ayhan hocamız. Bunlar, bu kızları kaybetmemeliyiz. İlk gelen tepki bize buydu. Daha sonra Gençlik Spor Kulübümüz, hani biz sizi lige katılırken destekleyeceğiz, kızlar bizim bünyemize geçsin dedi ve bu şekilde Gençlik Spor'la birlikte birleştik.
Şu an kulübümde aktif olarak otuz beş tane kız çocuğum var. Bunlar farklı yaş grubunda. Lig seviyesinde oynayan yirmi beş sporcumuz var. Diğer kızlarımız çok daha küçük yaş grubunda. Şu an U on üç liginde yarışıyoruz. U on beş liginde oynuyoruz. Puan durumumuz en üst düzeyde. Kızlarımız şu an liselerinde, e, okul sporları maçlarında futsal oynuyorlar. Diğer ligde de futbol müsabakalarında devam ediyorlar. Ya destek verildiği sürece bu yolun daha uzayacağını, daha çok kız çocuklarına ulaşabileceğimize inanıyoruz biz.
Ben Ceylin Ecem Öztürk, on altı yaşındayım, onuncu sınıf öğrencisiyim. Sinop Sarı Saltuk Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Sinop Triatlon Gençlik Spor Kulübü'nde oynuyorum ve takım kaptanıyım. Benim için futbol şöyle başladı. Ben küçükken televizyonda özellikle futbol temalı çizgi filmleri izlemeyi çok seviyordum. Orada gördüğüm hareketleri kendim evde taklit etmeye çalışarak aslında benim futbol merakım başladı. Daha sonrasında mahalle ve okulda oynayarak kendimi geliştirdim. on bir on iki yaşlarımda kulüpte oynamaya başladım, antrenmanlarına katıldım. İlkokul dönemlerinde falan kız erkek karışık oynuyorduk. Ama daha sonrasında işte, e, kulüpte falan oynadığım dönemlerde erkeklerin arasında oynadım. Futbol için özellikle erkeklere daha yönelik olduğu düşünülüyor. Ama ben bu yargıya katılmıyorum. Bence kadınlar için de gayet e, uygun bir spor. Kadınların da futbol oynayabileceğini aslında tüm çevreye göstermek istiyoruz. Dışarıda zaten her birimizin çok farklı bir kişiliği oluyor. Ama ben burayı severek geliyorum. Burada benim bir amacım var. Ve burada takım arkadaşlarımla birlikte bu amaç için mücadele ediyoruz. Buraya geldiğimde farklı hissediyorum. Kendimi daha özgür hissediyorum, daha özgüvenli hissediyorum. Burada kabul edildiğimi hissediyorum. Burası benim için kendimi ifade ettiğim bir yer. Futbola başladıktan sonra zamanımı planlamayı öğrendim. Sonuçta biz burada bir emek sarf ediyoruz. Buraya bir zaman ayırıyoruz. Ve her birimiz sadece buradan sorumlu değiliz. Bizim aile olsun, çevre olsun, sosyal hayatımız olsun hepimizin farklı alanlarda görevliyiz. Ve bu alanların hepsini kontrol etmede aslında bana büyük bir yardımcı oldu. Zamanımı programlamayı öğrendim.
Adım Sılanur Ertürk, on üç yaşındayım. Ahmet Erköy'ünde oturuyorum. Kabalı Ortaokulu'nda futbola başladım. Türkiye birinciliğinden doğru bu takıma ilerledim. Başladıktan sonra kendime özgüvenim en çok gelişti. Ailem çok destekliyor. Bazı komşular okulla bu birlikte gitmez falan dedi. Lise çok zor dediler. Ama ailem her ne olursa olsun arkamda durdu yani. Futbolu kızlar zaten oynasın, kızları hep desteklerim yani. Bu takım da zaten bir kız öğrencilerinin gelişmesi için açıldı. Takımın kalecisiyim. Yani büyük kalede zor oluyor ama futsal kaleciliğinde kolay. Küçük bir kale olduğu için büyük kalede zıplamasıdır, atlamasıdır çok zor oluyor benim için ama elimden geldiği kadar çabalıyorum. Şu an Necmettin Erbakan Lisesi'ndeyim. Futbola çok hayalim var. Yani gelecekte daha iyi yerlere, daha iyi güzel şeylere öğretmenin katkısıyla gitmek istiyorum.
Küçük bir ildeyiz. Ee, il olarak küçük olmamız kız çocuklarına sporcu anlamında çekmemiz biraz zor oluyor. Yaşlı nüfusa sahip bir iliz.
Ama şu an sayı olarak iyi olduğumuzu düşünüyorum. Benim ilk amacım kızları yeşil sahaya çekmekti. Yeşil sahada ben de varım, ben de oynayabilirim, koşabilirim'i göstermekti. Kızlarımız sadece Sinop'tan değil, aynı zamanda Sinop'un Gerze ilçesinden ve Sinop'a bağlı köylerden de gelmekteler. Köylerde her türlü ailelerine destek sağlıyorlar. Yeri geliyor işte e, hayvanları gütme ya da balya taşıma. Şu an mesela balya dönemi. Ve şöyle bir şey fark ettim. E, babayla kız arasındaki iletişim çok kuvvetlendi. Çünkü anneyle kızların arası zaten bir şekilde iyi, ortak noktaları var. Ama babalarla maç izleme, işte antrenman yapma, ister istemez bu bağlar daha da kuvvetlendi. Mesela İrem Köklü adlı öğrencimizin e, babasıyla ilişkisi daha da farklı boyut aldı.
Ben Sinop Merkez Ahmet Eriköy Muhtarı Resul Köklü. Beş kız çocuk babasıyım. E, Bu beş çocuğumdan biri İrem Köklü, spor lisesine gidiyor, sporla uğraşıyor. Ortaokul döneminde spor işinde Özgür hocamın sayesinde seçti. İçinde biraz vardı. E, Fiziki yapısı da ona uygundu yani. Birincilik olduğu için futsalda spor lisesine kayıt yapmayı tercih etti. Köyde ikamet ettiğimiz için burada alanımız var, futbol sahamız var. Hep ailecek çocuklarla birlikte, eşim ben olmak üzere top oynamak isteyenlerle birlikte antrenman burada da yapıyoruz köyde. Okuldan köye izine geldiği zaman antrenmanlara kendini geliştirmeye devam ediyor. Kardeşlerine de örnek olmaya çalışıyor. Çok bir tutuk çocuktu ama böyle zamanla açılmaya başladı spor etkinliği sayesinde. Öznur hocamız sağ olsun, Allah razı olsun, çocukları eğitiyor. Antrenmanları getirip kendi götürüyor yani. Kendi ayaklarının üstünde durmasını o da istiyor. Yarınlar için yani eğitmesi gerekiyor. Eşim futbolu çok seviyor. Lig maçları olsun, her maç olsun hiçbir maçı kaçırmazlar. Maç denilince erkek akla geliyor ama bayanlar da yapabilecek inşallah. Erkeklerin başardığı gibi bayanlar da başarabilir. Ee, azim e, gösterirse her şey olur inşallah.
Kimi kızlarımız da e, daha farklı yeteneklere sahip olabiliyor. Mesela e, Azra Ünlütürk'ün Patlayıcılık özelliği çok fazla. Atletizmde de çok e, farklı dereceler alıyor zaten. Azra da çok yüksek köyde. O da babasına yardım eden, ailesine yardım eden bir kızımız. Yaklaşık iki yıl önce B T C Türk'le U on beş milli takım seçmeleri yapıldı. Ve oraya farklı ilçelerden ulaştığım altmış kadar kız çocuğunun başvurularını yaptım. Daha sonradan oradan Azra Ünlütürk seçildi. Milli takım seçmelerine gitti ve kamp serüvenini görmüş oldu.
Adım Azra, soyadım Ünlütürk. Sinopluyum. Spor lisesinde okuyorum ve futbol ve futsalla uğraşıyorum. Ben futbola altı yaşımda başladım. Benim babam da eskiden futbol oynadığı için beni destekledi. Abim falan da futbol oynuyordu. Olabilirsem profesyonel futbolcu olmayı düşünüyorum. Olamazsam da antrenör. Futbol oynamasam nasıl olurdum bilmiyorum. Yani futbol bana mutluluk veriyor. Oynamadan mutsuz birisi oluyorum da oynadıktan sonra neşeleniyorum. Yüzüm gülüyor. Futbol özellikle bana kocaman bir aile kattı. Bunda e, tabii ki de Özden Hoca'nın da katkısı oldu. Önceden hiç sabredemiyordum. Nasıl desem, her şeye kolay falan sinirleniyordum. Oynamaya başladıktan sonra sabretmeyi, mücadele etmeyi, çalışmayı öğrendim. Öncelikle Özden Hoca bize her maça e, girmeden önce siz bu maçtan sonra her e, kız çocuğuna bir ümit olacaksınız diyordu. Biz de buna göre maça çıkıyorduk. İşte kız çocuklarına ümit olmak için mücadele veriyorduk. Hiç pes etmesinler, hep başarmaya odaklansınlar. Ve erkek sporu da değil bence. Erkek futbolu diye bir şey yoktur. Utanmasınlar hiç ve çalışsınlar, mücadele etmeyi hiç bırakmasınlar.
Ben kızlarıma her zaman söylüyorum, sizi futbolcu olacaksınız hayali sunmuyorum. Size milli takıma gideceksiniz hayali sunmuyorum. Önce mutlu olalım, birlikte paylaşım yapalım. Yeter ki gelişmeye odaklanın. Zaten sizi bir yerlerde birileri takip ediyor. Ee, büyük kulüplerden yazanlar var. Evet, istiyorlar kızlarımızı ama şu an yaş olarak küçük oldukları için önce bir ailede ve bu kulüpte pişmelerini, daha sonra kendi istekleri doğrultusunda hedeflerine yönelik olarak ilerlemelerini istiyorum. Çocuklarımızla sadece okul içinde ya da antrenman sahalarında değil, daha fazla paylaşım yaptığımızda aile ortamı daha güzel oluştuğunu düşünüyorum. Pikniğe gidiyoruz, denize gidiyoruz. Beraber yemek yemek bile onları çok mutlu ettiğinin farkındayım. Ee, o yüzden bu tarz paylaşımları yapmamız gerekiyor. Okul dışında ve antrenman dışında buluştuğumuzda çocukların birbiriyle olan bağlarının daha da fazla kuvvetlendiğini görmüş oluyoruz.
TOKİ Ortaokulu'nda görev yapıyorum şu anda da. Çocuklara göre şekilleniyoruz biz öğretmenler olarak. Öğrenci merkezli dediğimiz şey beden eğitiminde bu şekilde yerini almış oluyor. Her çocuk bir branşı yapabilir. Yapabilir dediğim yetenekli olmasına gerek yok ama onu yaparken mutlu olabilir. Benim e, öğretmenliğimin temeli bundan oluşuyor. Ben öğrencilerime bütün branşları öğretiyorum. Sınıf içindeki etkileşimlerini çok güzel etkiliyor. Çünkü sadece futbol oynatırsam diğer çocuk döndüğünde futbol oynayamıyorsa arkadaşları tarafından dışlanmaya başlanıyor. Sınıf içinde bu adaleti sağladığımı düşünüyorum. Sorumluluk duygusu sporun temeli, disiplin sporun temeli. O yüzden öz disiplin kazanmaları için elimden geleni yapıyorum. Aslında kendim de futbolcuyum. Futbolun o duygusunu, o mücadele, o zevkinin farkındayım. U E F A B antrenörlük kursuna katıldım. Milli takım hocamız Nazlı Ceylan Demirbağ hocamız sağ olsun bizlere Playmakers eğitimi vermeye başladı. Son olarak Türkiye Futbol Federasyonu'nun İspanya ile yapmış olduğu Erasmus çerçevesinde toplamda on dört kadın antrenörümüz İspanya'ya davet edildi. Atletico Madrid takımının antrenmanları üzerine eğitimler aldık. Hayatımın değiştiği nokta diyebilirim. Sporun her zaman hayatıma bir şeyler kattığını gördüm. Daha çok küçükken de ilkokulda da katmıştı, ortaokulda da, üniversite ve şu an öğretmenliğimde bile bu kadar hayatımı etkileyeceğini hiç düşünmüyordum açıkçası. Şu an sadece oradaki öğrendiklerimi ülkeme ciddi anlamda nasıl fayda getirebilirim diye bunun e, muhakemesi içerisindeyim. Yaklaşık on iki yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Bizim yaklaşık iki yıldır e, valiliğimiz tarafından çıkartılan mesleki çalışma değerlendirme kriterleri adı altında e, yapılan bazı çalışmalar var. Başarı belgesi ödülüyle taçlandırılıyoruz. İlimizde adaleti sağladığını düşünüyorum ve e, benim ya da diğer meslektaşlarımın çalışma azmini arttırdığını düşünüyorum.